Merhaba arkadaşlar. Tesla vlogumuza hoş geldiniz. 2 1 Burada Soner ve Farfetch var.
Merhabalar.
Merhaba.
En son beraber ne vlogu çekmiştik? Mısır. Meksika.
Meksika'da çektik ya.
Meksika. Meksika vlogundan sonra Tesla vlogu geliyor bu sefer.
Doğru Meksika.
Kiralık arabamızda gidip Tesla'mıza geri döneceğiz. Burada e, Soner Farfetch yolda da Ron'u alacağız editörümüz. Yolculuğa başlıyoruz.
Arkadaşlar o gün geldi. Tesla günü sonunda Holly'nin Tesla'sı var ya. Abi bu e-sporcular.
Peki Bursa'ya gidecek miyiz?
Ne yapacak mıyız?
Bursa'ya gidecek miyiz?
Bursa'ya Soner Bey'e bağlı ya.
Ona bakalım. Bir yanlış.
Evet, Anıl neredeyiz?
Şu anda Kartal Köprüsü'nde Ron'u alıyoruz. Ron da burada.
Siyahlı mı?
Ron nerede?
Burada.
Ay tipe bak. Ron'un tipi bu arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bakayım. Yok ya. Şimdi özet
Olayı anlatsana Anıl şimdi.
Evet özet geç bakalım.
özet geçelim. Vekaletname lazım. Yani vekaletname çıkardım, internete yükledim ama bir baktı siteye mite.
Ben bir siteye baktım. Orada vekaletname istiyor, ödediğim bir şey istiyor, kimlik istiyor, bir iki şey daha istiyor dedim. Bunlar var mı sende? Yok sadece kimliğimi getirdim dedi.
Ama internet sitesinde mailde de sadece şey diyordu.
Viaport muydu ilk?
Viaport. Kimlikle alınıyor diyordu kardeşim. Alamazsak Ron'un suçu kısaca. Yani benim tek söyleyeceğim şey bu. Söylemesi lazımdı. Vekaletnameyi getir, şeyi getir.
Şöyle biz devam edelim arkadaşlar yardım.
Tamam, teşekkür ederim.
Çek çek burayı çek.
Köprüye baksana şu köprüye bak lan.
Nereden biri bizim. Oğlum ne yapıyorlar ambulanslar?
Burada.
Yarış mı yapıyorlar?
Ambulans şeydir o. Sürücü şeydir. Ambulans şoförü olmak için sınavdır. Oğlum nereye nereye vermeyecekler ya. La bu Ali Can Ateş bizim Ali Can Ateş
Ya Can Ateş şey mi lan? Bizim Ali Can Ateş mi?
İyidir abi.
Beril Atalay burada mıydı?
Onda o kadar para yok. Var mı?
Ne oldu?
O vardı battı sonra.
Beril Atalay.
Buradayım.
Bas.
Hoş geldiniz.
Üç tane şey var. Bir tane en kötüsü var. Motoru falan hızı az. Bir tane onun çift motorlusu ve uzun menzillisi var. Benimkisi hem çift motorlu hem menzilli hem performans. Full paket yani.
Ne kadar
Benimkisi 2.8, diğeri 2.3, diğeri de 2 falandır.
Şu an sen 8 ödedin yoksa şey yaptın mı?
2.8 öyle. 2.8.
O zaman değil mi?
1.8'de 1.8'de.
Aa. Helikopter misin?
Abi çok komik adam bu eleman ya. David Bowie.
Bu Tesla'yı bugün alacağız.
Modern Love. Modern Love. Editörün telefon çalıyor gibi orası ya.
Abi bu nasıl bir rezalet ya?
İyi günler. Teşekkür ederim.
Şu şeyi yapmak lazımmış. Kapatalım bak burada şey diyor. Geldiğinizde buradayıma dokunun diyor. Hemen dokunalım buradayım.
Çekilebilir bulunmakta. Onu buraya takabiliyoruz. Daha sonra silecek depomuz var bu tarafta. Kapattık ve kaputta gördüğün gibi başka hiçbir şey yok. Direkt bagaj olarak bıraktık. İki elinle beraber bir ve iki olarak kapatabiliyoruz. Daha sonra arka tarafa geçtiğimiz zaman araç performans paketi karbon spoiler ile beraber geliyor zaten. Biliyorsunuz dışını incelemişsiniz daha önce.
Evet. Evet.
Şu şekilde katlayabiliyorum pandizotumu. Şu tarafı açtığımda yine bir bagaj hacmi beni karşılıyor. Bu aynı bu şekilde kalabiliyor. Daha sonra hafif çekerek bunu tekrardan yatırabiliyorum. Arka tarafı çektiğim zaman normalde şu sağlık kitim şurada olması gerek. Evet şu an orada.
<laughs> Oradaymış gibi davranalım arkadaşlar.
Evet. Bir kaydı göstereyim.
Evet abi. Kesildi buraya. Kat atıldı.
İçinde trafik setimiz ve sar, e, sağlık setimiz var. İşte sağlık sargı bezi, işte reflektör vesaire gibisi. Kapattık burayı. Daha sonra koltuklarımı bu tuşlarla yatırabiliyorum. Şöyle bir tanesini göstereyim.
Oo.
Geri kaldırması manuel. Şurada bir tane 12 volt çıkışım var. Araca buzdolabı vesaire takarsan buradan gücünü alabilirsin. Onun haricinde şarj kapağı buradan açılıyor. Daha sonra bunun içinde birer tane pimleri var. Eğer soketler kendilerini serbest bırakmazsa şuradaki halatını çekerek içerideki pimini serbest bırakabilirsin.
Hmm.
Şu an pin bas tabi pin basmadığı içeri için şu an serbestte ama taktığın zaman orası geri çekilecek şeklinde.
Takılı kalırsa diye mi? Hmm. Takılı kalır.
Biraz daha içeride arayabilirsin o pimi. Haberin olsun. Burayı kapatırken işte bastım. İstediğim kademeye getirdikten sonra durdurabiliyorum. Ben bunu da eğer 4 saniye basılı tutarsam bir ses gelecek şimdi. Bunu kaydetmiş olacak. Duyduğun gibi kaydetti.
Onu kaydediyor. Maksimum şey o öyle oluyor.
Aynen öyle. Maksimum açılış.
Bu seviyeye kadar açılıyor. Daha sonra sen bunu bozmak istersen tutun bagaj kapağını manuel olarak yukarı kaldırdın. Tekrardan buradan 4 saniye basıp kaydedebiliyorsun.
4 saniye.
Farfetch senden zeki.
Sürücü koltuğunu alayım mı sen?
Olur. Sürücü koltuğuna geçiyoruz arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Araba farfe bak arabanın bagaj kapısı Farfetch'ten daha zeki.
Hmm.
Yarış arabası tadında bir şey kullandın mı?
Yarış arabası yok. Tesla kullandım.
Tesla kullandın. Bundan mı? Bundan mı daha?
Model 3. Model 3.
Model 3 mü?
Evet.
Hangi paketini kullandın?
Hangi paket bilmiyoruz. Kiralıktı.
Kiralık da kiralık. Bu araç onu tokatlar. Her türlü.
Bu peki 250 sınır diyor. O limitör var değil mi?
Limitör var tabii. Yani limitörlü e, limitör olmasa ne kadar gideceğini ben burada söyleyeyim mi?
Limitör olmasa ne kadar gider?
Daha sonra sen bunu test edersin. Bir kolay kolay değil limitörünü kırdırmak bu arada onu da söyleyeyim. Her yerde kırdıramazsın. Bir ara bir bakarsın sen buna. Kullanım kılavuzun bu tarafta. Aklına yani takılırsa bir şey. Bakabilirsin. Detaylı anlatacağım zaten sana ama. Şurayı hemen bir anlatayım sana. Menfezlerini şu şekilde ayırabiliyorsun. Açık bırak modunu tuşu kapattığın zaman yine sıfırlanır ayarlar.
O.
Haberin olsun.
O klimayı kontrol ediyor.
Aynen öyle.
Hmm.
Menfezlerini şu an açtım. İki yana yukarı aşağı sağ sol olarak hareket ettirebilirsin bunları. Koltuk ısıtmam benim bu tarafta iki kademe direksiyon ısıtmam mevcut. Arkada 3 tane 3 kademe koltuk ısıtmam mevcut. Pardon senin koltuğun. Arka tarafta 3 tane 3 kademe her biri birbirinden bağımsız koltuk ısıtmaları mevcut veya da buradan hepsini kapatabilirsin. Bir şeyden sistemadan basabilirsin şimdi.
Tesla'ya ilk dokunuşlar.
Sol aynanı şu an sol joystick'inle ayarlayabilirsin. Yukarı aşağı yuvarlayabilirsin onu ya da sağa sola itebilirsin.
Hmm. Evet.
Sağ aynanı yok. Yine sol joystick'inle.
Son söz. Evet.
Kaydettin. Direksiyonunu yine aynı şekilde. Direksiyonu sol joystick ile yukarı aşağı içeri dışarı olarak sağa sola.
Oo.
Frene bas istersen şöyle bir gölgeye gidelim ya. Frene bir bas.
Nereye gidelim? Evet.
Aracı şöyle biraz gölgeye alır mısın?
Oo, kaymak gibi vallahi.
Şöyle.
Nasıl gidiyor?
Sol tarafa bir dönsene. Yavaş. Şimdi sadece senden düzle. Yürü, yürü biraz daha. Direksiyon düzle şimdi. Dur. Dur bir. Frene bas. Sadece çok kısa mini saniyeliğine o gazı sadece fullemeni istiyorum. Aracın ne kadar aracın ne kadar fırladığını anlaman için.
Burada.
Fullleyeceksin, bırakacaksın bir anda frene asılacaksın. Bas.
Mi dışarı çıksın?
Bırak.
Benim ben daha da gideceğim.
Bu, bu kadar beklemiyordum ben bu arada ya.
Şey,
Şeyde bu-
Tamam. Daha fazlasını
Meksika'dakinden daha iyi.
Meksika'daki bu değildi.
denemeyelim. Bir uzadığın zaman yolda dene bunun gerisini.
Evet aman abi.
Pist modum var. Yarış ve drift ayarları mevcut. Arazi yardım ve patinajlı kalkışı olaylarım var zaten burada. Durdurma modunda yumuşak ilerleme ve tutta. Ee, az önce gördüğün gibi gaza bastım bir an bırakınca bir anda frenleme.
Evet, evet.
Tut modunda bunu yapar. Ama bu iki özellik de biraz daha az yapar diye.
Devam et. Hmm.
Yani güvenliğin için aslında tut modunu kullansan daha iyi senin için.
Kalsın evet kalsın.
Ayrıca rejeneratif olarak beslemeye getirir yanında ve tek pedallı kullanım sağlar şehir içinde.
Şarj yapıyor değil mi?
Tabi. Onun haricinde de disklerini ve balatalarını daha az kullanabileceğin için yani motor freniyle beraber bu sefer ne olacak? Bakım süren biraz daha uzamış olacak. Yani balataların biraz daha eskiyecek. Şu an her şeyim aktif. FSD ve tam otopilot Türkiye'de yasak. Onun için kullanamıyorsun. Bir ay bir premium paketim var. Bunda otopilot seninle beraber geliyor. Full Safe Driving'i de kullanabilirsin ama ülke içinde olduğun için kullanamıyorsun.
Evet. Bu gelecek mi gelecekte? Öyle bir şey çalış...
Gelecek, gelecek.
Hmm.
Neden yasak acaba?
Bununla ya yazılım kurallarına uymadığı için yazılım standartları var ülkenin. Eğer ona uymadığı zaman
Türk sürücülerden dolayı değil mi yani?
Yani Amerika'daki yazılım kuralları daha mı az o zaman Türkiye'ye?
hayır öyle değil. Yani adamlar bu sefer ne oluyor? Yazılıma güveniyor ve diyor ki tamam sen bu yazılımı ülkende uyarladığın zaman herhangi bir kaza riskini ben gözetmiyorum.
Hmm.
Anladın mı? Onun için Y modeliyle beraber daha giriş yapmadılar. Ama mesela bazı model 3 modellerinde Türkiye'dekilerinde bunlar var.
Anladım. Onlara izin var.
Tabii.
Aa, bu da buraya da gelir o zaman. Çok şey değil.
Ya yavaş yavaş gelecek.
Tamam.
Ya bir iki aya da gelebilir.
Okey. Hmm.
Bu hiç belli olmaz. Kilitlere geldim.
Evet.
Aracın şu an iki tane key kartı var. Şunun içinde. Şöyle iki tane kartlarımız var. Kartımızı buraya okuttuğunuz zaman gördüğünüz gibi key kartlar şu an aktif. Işıklara geldiğimde aracın her şeyi otomatik. Sadece bir tane tuşum var. O da dörtlü tuşu. O da yukarıda. Ekran yolu ise navigasyon. Gayet hani e, basic şartlarda. Telefonda hangi ayarları yapabiliyorsan aynısını burada da yapabiliyorsun.
Buraya koyunca ne oluyor kartı?
Buradan tetikliyorsun kartı şu şekilde.
Ne, ne oluyor? Araba mı çalışıyor? Ama telefon.
Arabayı çalıştırabiliyorsun. Şu an telefonun zaten anahtar olduğu için şu an telefon anahtar olduğundan dolayı şu an sürekli aktif.
Hmm, ama telefon da yapabiliyorsun değil mi? Tamam. Okey.
Ama bunları çektiğim zaman aktifliği kalkıyor gördüğün gibi.
Okey.
Yani şöyle bir tık da vale kart olarak geçirebilirsin bunu.
Hmm.
Güvenliğe geldim. Aracın atıyorum mesela bir yerde bırakacaksın ama güvenmiyorsun ortamına. Güvenlik modunu açtığın zaman aracın etrafına biri yaklaşırsa otomatikman çekime başlar bu araç. Kamerayla algılamayla ve evde bildirmeyle sana...
Bunu açmazsak ama çekmiyor mu hiçbir türlü?
Hayır.
Ha. İyi.
Kapattım. Yol kamerası manuel otomatik veya da korna ile çalıştırabiliyorsun. Kamerayı kapattım yol kamerasını. Mobil erişim ve anahtar sürüş tamamıyla senin telefonunun burada anahtar olarak geçmesidir.
Hmm.
Bunları kapatırsan telefonunu anahtar olarak gösteremezsin aracı. Güncelleme sırasında arabayı kullanamazsın. Hani ileri geri yapayım, ay şunu şuraya koyayım, işte komşuya yol vereyim vesaire gibi olaylar olmaz haberin olsun.
<laughs> Okey.
Kapattım. Araçta şu an premium paket olduğunu zaten söylemiştim. İçinde bir hat var. Spotify hattım şurada üyeliğim. Araç hesabını kur.
Bu hat ama bir ay sonra bitecek dedin mi?
Bir ay sonra bitebilir, bitmeyebilir. O ne zaman fiyatlandırılacağı belli değil.
Hmm.
Araç hesabını buradan da kullanabilirsin. Ya da kendi hesabını açabilirsin.
Ha, o şey bitince şeye girecek, devreye girecek. Kendin para ödeyeceksin, hat alacaksın değil mi?
Evet.
Aylık ö- tamam, okey.
Evet evet. Kendi üzerindeki hat kalacak zaten. Tesla sana bunu ücretlendirecek.
Tamam, okey, tamam.
Netflix, Disney Plus, işte YouTube, Twitch vesaire gibi şeyler burada da var zaten.
Hmm.
Başka herhangi bir sorun var mıydı?
Vallahi süper ya. Ağzına sağlık. Çok da diyecek bir şey yok.
Rica ederim ne demek.
Çok memnun oldum.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Ee, videomuz da şeyde olacak.
Ha bir de şunu.
Kendinde izlersin orada.
<laughs> Ya sorun değil. 20 Ekim'e kadar aracını herhangi bir notere gittiğin zaman bu belgeyle beraber ruhsatını alabilirsin.
Hmm.
Haberin olsun.
Okey.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Kendine iyi bak.
Siz de.
Gençler kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Eyvallah görüşürüz.
Hayırlı olsun abi. Dışarıdan bir video çekelim ya.
Hadi. Yukarıyı çek Ron. Ron yukarıyı çek.
Yukarısı ne böyle ya?
Dur şu gaza bir daha mı bastık ya?
Yukarısı cam.
Dur dur.
Bir dakika dur dur. Araba gitmiyor. Heh. Şöyle biraz turlayalım.
Şarj edelim.
Dur dur bir yapıyorum bekleyin.
Neden?
Hazır mısınız?
Ama beni tutmam, beni tutsanıza.
Bir ama tutunun.
Beni tutsanıza.
Tutunun abi. Tutunun abi. Hazır mısınız?
Evet.
Ölmeyelim de.
Çok iyi ya.
Okey ya.
Bence bir dışarıdan çekilmesi de.
Bir de geri geri yapayım bakayım.
Ama dışarıdan o kadar ama oradan da anlaşılmaz bir şey.
Bir de geri geri yapacağım aynısını.
Bence anlaşılır gibi dışarıdan ya.
Hayır hayır şeyden anlaşılmaz diyorum.
Bu ne oğlum?
İçeriden.
İlk bagaj açılımı arkadaşlar.
Videonun tekrarını şey yapalım. Videoyu izleyelim.
Açık galiba.
Bakalım şimdi ne? Ha, açıldı. Kırma dur.
Oğlum kırma lan.
Araba gitti. Bize yenisini versene sen.
Acaba?
Bunu da çek, bunu da çek.
Diğer Meksika'daki de öyleydi.
Oğlum öyle mi? Orayı hiçbir zaman açmadım.
Bas. 4, 4 saniye basılı tutmayacak mı?
Karttaydı.
Oğlum yok.
Karttaydı.
Nasıl yaptınız Soner Bey?
Çok zordu.
Evet paket aç kutu açılımı yapıyorum arkadaşlar şimdi.
Ya yok yok çıkarmaya gerek.
Kutu açılımı çok olmadı gibi ya. Çok olmadı gibi. Poşet düştü. Evet.
Birilerine soralım.
Bir de gel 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 gel. Gel. Buraya.
Yavaş.
La bu muydu?
Başka ne? Şurada karton var. Karton.
Kartonu atayım. Şuralarda. Aa bak bak gel. Ha, dur. Model Y.
Hayır ben böyle öğrenmek istiyorum abi.
Bence öyle yok.
Nasıl adam nasıl içeriden ama açtı sanki?
Hmm.
Açık mıydı yoksa?
Ya da telefondan mı açtınız acaba?
Gel.
Senin telefondan.
Telefondan açmamızın imkanı yok.
Yo hayır sen bir ara eline aldın ya.
Gel bunu da sen Soner.
Ne?
Kutu açılımı.
Kutu mu? Şunu çıkaracaksın.
Tesla.
Bir de beni şöyle fotoğraf çek.
Çok çok oldu.
Evet şimdiki durağımız neresi?
Şimdi Bursa'ya İskender yemeye gidiyoruz arkadaşlar.
Anıl dedi ki Beef Wellington'dan daha iyi ama inan inanmıyorum Beef Wellington'dan iyi olduğuna.
Hayatımda hayatımda yediğim en iyi yemekte.
Bursa merkez yazdım ama ne yazayım yani?
Yaz.
Bu tavan hakkında ne düşünüyorsunuz Farfetch Bey?
Aa tavan varmış lan.
Tamam diziş ya. Dışarısı yukarısı gözüküyor bak.
Muhtemelen gökyüzünü izleyebiliyoruz. O ne?
Niye mavi bu böyle?
Bilmiyorum onu ayarlıyorsundur belki.
Aa, harbiden bu var. Ben bakmamışım işte var ha.
Bu, bu tamamen cam oluyor mu acaba yoksa böyle mi?
Açılıyor mu?
Bu cam zaten ben mesela şuraları görebiliyorum yukarıdan.
Dur açılmaz.
Yani şu kısımlardan dışarı gözüküyor.
Hmm. Ha evet orası o iyi gözüküyor evet. TOGG çıkmadı ama Tesla'mızı TOGG'la şarj edeceğiz. Bakalım. Yani bunun da uygulamasını falan bir şeyini yapmadık ama. Soner sen bunu nasıl açtın Soner?
Araba kapandı şu an.
Yanına git araba. Şuraya. Anahtar buraya.
Tamam açıldı.
Anahtar.
Açıldı. Bas.
Bismillah.
İlk sok şeyi geçirelim. Yavaş.
Taktın mı? Oldu lan. Evet arkadaşlar. e, şimdi neden TOGG almadım demeden önce ben size söyleyeyim. TOGG çekilişine katılmıştım. Çıkmadı. O yüzden Tesla aldım ama TOGG şarj yerinde şarj ediyorum. Burada yerli ve millilik yine yapıldı arkadaşlar. Amerikan Türkiye işbirliği. Ee, şarjımız oluyor. Şöyle bir ekrana bir gösterebiliriz belki. 2 dakikada şarj oluyor. Yüzde Oo bayağı hızlı şarj oluyor.
Ekran
Nasıl bayağı
Gözükmüyor.
gözükmüyor pek.
Nasıl bayağı
%46 oldu oğlum 2 dakikada. %6 mı yaptı? 2 dakikada 2 dakikada %6 şarj oldu.
Yüzde kırk da.
Burada da taktık böyle uygulamada tık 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 bir şeyler yaptık. Şimdi biraz dinlenelim o zaman şey yapalım. Yatalım.
Girin abi.
Yatalım.
Ya ne yap?
Lan.
Ne yaptınız? Abi ne yaptın?
Ne yapıyorsun sana? Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun buradan bize videomuza katıldığın için.
Ama sanki burada
Koltukları indirelim. Oh gel bakalım Farfetch.
olaya bak.
Hadi gel yatalım.
Ne yapıyorsun?
İki, iki kör birbirine ağırlandı eliniz.
Oh, oh çok iyi lan.
Şunu da kapatın.
Üstümüzü ört.
Güneş görmeyin. Aa.
Kapıyı aç.
İyi geceler arkadaşlar.
Biraz daha gidebiliyorsunuz mu? Kafanız.
Kapatacağım.
Ha.
Ama ayak yok.
İşte o yüzden dedim.
Yok yok kapıyı kapama ya. Gerçi kapanır ha.
Kapanır diye dedim ben.
Tamam.
Bir dizlerinizi büksenize.
Arkadaşlar bakın. Yoksa ayaklarına mı çarpacak? Hayır. Dur dur. Dikkat edin çabuk kapatıyorum.
Tamam hadi.
Farfetch ayak. Evet bagaja gözükmüyorlar.
Şimdi arabayı rahat rahat kaçırabiliriz.
Kaçın. Sıradaki durağımız neresi?
Abi Bursa'ya geldik. <laughs> Bursa'ya geldik abi.
O kadar Bursa İskender çok iyi dedi. Beef Wellington'dan daha iyi dedi. Hayatımda yediğim en iyi yemek dedi. Bursa'ya gidemiyoruz. Çünkü Soner yüzünden.
Ona gerek yok mu abi şey?
Soner'in de bir şeyleri varmış.
Var işte almana gerek yok. Ona yetiyor.
Artık bir sonraki vloglarda Bursa vlogu olur. Çünkü merak ediyorum o İskender'in tadını.
Hadi gidelim.
Geldi mi?
Evet arkadaşlar şimdi Bursa'dayız. Ee, Bursa kebabı yiyeceğiz.
Şey
Bu arada Soner, İskender'in aslında bir adamın soyadı olduğunu ve tescilli bir isim olduğunu biliyor muydun?
Atayım böyle.
Yani İskender dediğin şey bir tane adam dükkan kurmuş, soyadını vermiş. Bu İskender'in kebabı olmuş. Ama aslında o isim tescilli ve kullanamıyor. Sen gidip mesela İskender diye o şeyi satamıyorsun. Adam sana dava açabiliyor.
Nasıl yani şimdi yemeğin adı değil de adamın soyadı mı yani?
Adamın soyadı ve kendine ait.
Sonra bulduğu şeye bulduğu şeye İskender mi koymuş adını?
Hani şey gibi mesela. Heh, sen bir yemek yapıyorsun. Bu adı şey olsun diyorsun. Kaya.
Peki bu İskender ne?
İskender abi olayı dönerin üstüne adam işte salçalı sos koyuyor, tereyağı koyuyor, yoğurt koyuyor.
O kadar.
Ha. O işte 150 Osmanlı zamanında galiba Osmanlı zamanında bulmuş. O süreden beri de İskender şey oluyor. Mesela burada ne diyor? Bursa kebabı. Çünkü İskender'i kullanamıyor abi. Yasak. Bu da
Ama İskender gördüğüm yerler vardı benim.
onları ya izin vermiştir ya da adam daha dava açmamıştır.
Peki Bursa İskender yazanlar? Hem Bursa'yı katıyorlar hem İskender'i kat.
O direkt tescilli şeyini bir de TC yazsın böyle. TC Bursa İskender Döner ve Anonim Şirketi. Öyle. O zaman herkes bir duble Bursa kebabı gömer burada.
ben duble dönemem. Bir buçuk en fazla.
Hmm.
Hatta bir. Benim
Of of. Güzel koktu.
Tereyağı kalmadı.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Jos.
Adam nasıl gömmüyor?
Afiyet olsun.
Şunu bir çek, şunu bir çek.
Jos.
Bunu alacaksın böyle. Alamadım.
Oy.
Peki bu bir kere mal gibi ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Tabağa dokundu.
İkinci mi?
Evet arkadaşlar şimdi kameraman ben oldum. Çünkü Ronn yine çalışmıyor. Ronn anca yemek yesin.
Üç. Bunu atayım mı?
Ne? Bu fotoğraf güzel bu arada.
Bunu koyayım.
Burada da Tesla'mız yatıyor.
Evet tadım yapıyoruz arkadaşlar.
Burada kestane şekeri söyledik. Biraz tuhaf gözüküyor. Ne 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 yapıyorsun?
Ne yedim ben?
Bu da kötü mü?
Ben hiç beğenmedim. Hmm.
Sen hayatında peki kestane şekeri yedin mi?
Yedim de o, yine beğenmemiştim ama deneyeyim dedim güzel gözük yani değişik gözüküyor diye.
Farfetch sıra sende.
Ben sevmiyormuşum bu tatlıyı.
La bunun hepsini ben yiyemem.
Tamam tadarım.
Sen bir ye bakalım yiyebileceğim mi?
Hangisi güzelse onu yapıyorum.
Of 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 of. Oğlum bu yenmez mi ya?
Doğru mu yapıyorum?
Değil mi?
Nasıl Anıl Bey?
Yani. Yani. Yani.
Bir sıkıntılı tadı ya.
Bir şey var ben de anlamadım.
Yok şer- şerbeti sıkıntılı.
Limon mu var şerbetinde ya?
Şerbetinde bir sıkıntı var abi. Yani bir tuhaflık var.
Niye değişik gözüküyor harbiden ya bu kadar?
Vallahi mideme oturdu.
Yok yok olmadı ya.
Ama şu an baskı da var. Yani bu testte bir şeyler olursa <laughs> yani olmaması lazım. Orası orası değil.
Yeni sürücüymüş gibi sürüyor ya ben. Korkudan mı anlamadım.
Araba patlı ya. Normal araba olsa böyle.
Evet arkadaşlar şimdi 0-100 testi deneyeceğiz.
Telefon yaz.
Bakalım 3.6 yazıyor.
Ya bana gelmesin.
Ee, siz söyleyin kaç saniye olacak. Heyecanlı bir an. Hazır mıyız? Kahveler konuldu mu? Kahveleri ver kahveyi.
Eller yanacak.
Var mı başka kahvemiz?
Orada orada da gider bence.
Okey miyiz?
Suratımıza gelecek şimdi.
Başlıyoruz.
Buraya koymasam mıydık ya?
Başlıyoruz. 3, 2, 1,
Uf. Lan nasıl kilitliyor lan?
Kahve döküldü
100, 100,
Abi süper. Bas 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 bas.
200. 0 200 kaç saniye arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. İnanılmaz. İnanılmaz. Şöyle bir de makas.
Abi harika bir şey ya.
Sağdan gireceğiz.
Harika, harika.
Soner camı kapadım.
Enfes.
Arkadaşlar vlogumuz buraya kadardı. Bir sonraki Tesla vlogunda görüşürüz. Güzel kızlar Instagram'ı beklesin. Tesla'mızı alırız.